Kardeşlerim selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Nasılsınız?
Bilmem kaçıncı selam bu.
<laughs> Bilmem kaçıncı selam.
Sabahın selam. Bayağı yüksek.
Agam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Vallahi ne yapayım.
<laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok kardeşim.
Geldi baş belası yine.
Kuştaydık beraber, balıktaydık beraber. Sen kedi yaptın. O ne lan birader?
Evet. Onu Mücahit'in dükkana gelirken getireceğim kanka. Hediye bırakacağım. Akvaryum adını yazacağım camla.
Kanki akvaryuma adını yazacaksın camla.
Camla önersin sen.
Kardeşim kardeşim büyük adamsın. Tamam isim seviyoruz da yani şimdi camı patlatmasak mı, nasıl olur, ne düşünüyorsun?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kanka bu o kadar da kolay bir şey değilmiş la. Bir tane aldı Kazım, tamam mı, cam kesme makinesi. Cam da var, parça cam. Oğlum çiziyoruz çiziyoruz pat. Çiziyoruz çiziyoruz pat.
Çok bastırıyor.
Çok mu bastırıyorum? Ben de az bastırıyorum gibi geliyordu biliyor musun bana? Ulan dedim acaba biraz daha mı bastırsak?
Zaten cam elmasın kalitesi de önemli. Bu çok iyi bir şey, bu da çok iyi değil de.
Kanka elmas dediğinde şunu.
Denesene bakayım kesecek.
Onlar İthal kanka zaten dokundu mu gider.
Şurada bir deneyelim mi kanka? Oo tamam o zaman orada yapalım ya.
Yok şey tam %100 cam değil, miktar karışımı var.
He? Mika karışım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda o zaman akvaryumlara isim yazma challenge yapıyoruz. İlk hangi akvaryumdan başlayalım?
Evet. Ankara'ya gidiyoruz şu an, hadi yolumuz açık olsun.
<laughs> Evet.
4 saate giden duvarını çekmeye başlayacağız.
Hadi yolumuz açık olsun.
<laughs> Arkadaşlar şöyle aşağıdan başlayacağız, tamam mı? Bir burası kaldı, burayı göstereceğiz. Ondan sonra kanka koridorda bir akvaryum var. Ondan sonra orada diskus akvaryumu var. Ve şurada internette görmüşsünüzdür, biliyorsunuz hani bu tarz şeyler bir ara meşhurdu. Alp bunu yaptı. Kanka bunun maliyeti ne lan şimdi?
Vallahi çok fazla
Yani bunu şu anda satın alsalar ne kadar tutar?
balıklar dahil mi?
Yo balıkları boş ver yani, balıkları boş ver.
Akvaryum camla 1500 lira falan verdim diye hatırlıyorum.
Sen 1500 verdin yaptın. Bunu şu anda mesela satılsa kanka kaç liraya satarlar?
Kendim yaptım 8-10 bin lira. Kurulu haliyle 8-10 bin lirayı buluyor.
8-10 bin lira.
Çünkü tek tane motor çalışıyor.
Arkadaşlar sebebi ne biliyor musunuz? Kanka şuna bir bak. Akvaryumun içerisinde bir alan var.
Nerede bizim bakalım?
Şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar bu tarafında balık var, şu tarafında balık var, üstünde balık var. Gerçekten özel bir akvaryum. Bir ara böyle şeyler meşhurdu. Kedi böyle içine girip falan duruyordu. Böyle Instagram'da videolar vardı. Ondan sonra beyefendi dedi ki
Kediyi de kandırıyor oğlum bak gördün mü?
kediyi de gurmetle kandırıyor. Kardeşim bu evin ışığı yok mu ya?
Mücahit.
Ha?
Gönderiyor.
Sal bakayım kedi. Kedi gerçekten çok mutlu kardeşim. Kedi diyor ki ulan diyor, hayatı yaşıyorum lan diyor. Arkadaşlar burada tırmalama koymuş. Kanka bunun demirini nereden ayarladın lan?
Bak bak Mücahit Mücahit.
Onlar ayarlar.
Ne güzel ama var ya.
Vallahi oğlum ışığı yaktık, güzel oldu lan.
Bak şimdi yemeğe şöyle tık tık vuruyor, koşarak neredeyse çıkıyor direkt.
Kanka bunlar vampiye bir bayılıyor. Ben geçen buradaydım, buna bir vampi veriyorduk. Kedi! Arkadaşlar bak burada Japonlar var, tamam, bunları zaten detaylı birazdan göstereceğim ama Japonlar öyle böyle değil. Bak belki şu kadar Japon ama dehşet kafası var. Onu da göstereceğim. Abi burada diskus akvaryumu. Şuna bir bakar mısınız? Su içme suyundan daha temiz lan. Benim içtiğim sudan şüphe ediyorum.
Var.
Burası daha güzel gözüküyor la. Arkadaşlar şöyle bir yakından maviler, kırmızılar. Oo orada kediyi mi tutacaksın? Arkadaşlar gurmet partisi.
Kanki şeyi fark ettin mi? Mesela gurmet alıyorsun ya. Gurmetin kıyılmışıyla parça etle arasındaki farkı biliyor musun?
Pars Efendi yemiyor parça etlisini kanka.
Bak yemiyor ya. Aslında ne biliyor musun? Aynı ürün ha. Sadece birisinde kanka basıyorlar içerisine, birisinde de dilimleyip koyuyorlar.
Ne
Ben kedi balığına verecektim, orada fark ettim.
Kedi balığına da vermem. Kedi maması verilir mi?
Kanka ben merak ettim, dedim ki bir versem yer mi?
Kedi bu adam ciğer dürüm söylüyor.
Sonuçta kanka bu he?
Balığa içinden ciğer veriyor.
Ya geçen
Pişmiş ciğeri. Tavuk olur.
Kanka ama baktığı zaman içine he oğlum tavuk göğsü verdim lan, bir yiyorlar.
tüm tavuk söyledik, tüm tavuk verdiydik cikletlere.
Baharattır kanka. Bunlar da öyle.
Adam yiyor reis, yiyor yiyor.
O ton balığı gibi kokuyor lan aynı.
Hı?
Arkadaşlar bakın buradayken
Tavuklu herhalde bu açtığım ya.
oğlum çok güzel görsel geldi lan.
Yandan çek şey.
Şu nereden çekeyim bunu?
Kapısından çek.
Arkadaşlar şuradan şöyle. Oo kardeşim. Bana bakarken nasıl? Yalnız benim de video çekiş şeyime bakar mısın?
Vallahi yandan çek videolara falan yapıyor.
Adam hiç yerini bozmuyor abi ya.
<laughs> Sen balığı boş ver, sen beni çek. Telefonu al kanka. Arkadaşlar çekim böyle. Oo bayağı iyi. <laughs> Yalnız üstümüze bak, altımıza bak. Kardeşim balığım, kedimiz gerçekten güzel yiyor. Balıklar harika. İş çalışma şartlarımız çok zor. <laughs> Mücahit Bey bize birazcık yardımcı olun.
Çok zorluklar yaşıyoruz.
Arkadaşlar ver kanka ver.
Mücahit'e destek.
Kardeşim Mücahit'e destek.
Diren Mücahit.
Oğlum adam ne yedi lan öyle? Hiç mi yem vermedin lan buna he? Ne yaptın lan birader?
Veriyor oğlum,
Ben yemiyorum, o yiyor.
O kadar diyor ne?
O benim evladım.
Arkadaşlar bak şu Japonların bir kafasına baksanıza. Küçücük küçücük. Kanka bunları nereden buldun la?
Dayım sağ olsun. Dostlar Pet Shop'a selam.
Oo burada.
Dayım sağ olsun.
Kardeşim bu senden selam parası alacağım ya.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan ruh hastası.
Adam kafayı yemiş herhalde.
<laughs> Arkadaşlar herkes farklı ya. Oğlum hepsini bitirmedi lan.
Ne patladı lan? He?
Kedi tok çıktı Rıza baba. Kanka bunların tanesi ne kadardı?
100 civarında aldım ben.
Değil mi? E kanka ama hak ediyor, kafaya baksana.
Aldığım fiyatta tam söylemiyorum biliyorum, dayım güzellik yaptı.
Oo yani o zaman 150-200 var mı? 200 yoktur da.
Aşağı sorma, adam güzellik yaptı diyorum. 100 civarında diyorum.
150 200 <laughs> var mı diyor.
Kanka sen 100 aldın ya. E sana güzellik yapmış olması lazım.
Oğlum o güzellik
Fiyatı düşürmüş o zaman.
Güzellik normal fiyatı 100 lira da.
yapmadığı fiyat.
Kedisini hediye etti parsa.
He. O parsa hediye etti.
Yeğenim aynen.
Parsa ne yapıyor? Akşamları Japon balığı mı yiyor?
Yok izliyorum. Kafaya bak.
<laughs> Vay yavrum vay, ne bileyim birader. Kanka şu diskuslarını anlat bakalım, ne yaptın burada? Ne var ne yok. Bunlar nereden geldi?
Biz İstanbul'dan geldi kanka.
Ne yapıyorsun?
İstanbul'a gittik aldık. Ya cikletten sıkıldık. İstanbul'dan aldık geldik bunu.
İstanbul'dan. Kardeşim adam eskiden cikletçiydi. Ey yavrum ey, ne günlerdi.
Mücahit gibiler yüzünden bıraktık işte. 5 lira ciklet mi alırım?
<laughs> Kardeşim yeni doğmuş ya, ucuz satıyoruz, ne yapalım? Millet balık beslesin ya. Arkadaşlar diskus abi bak. Kör olduk lan birader, kör olduk. Bunlara ne vereceksin şimdi?
Aşağıda göstereyim kanka.
Yaptım bir karışım he.
14 çeşit.
Kazım Bey, bize bir şarj aleti verebilir misiniz beyefendi? Şuradan bir ayar çeker misiniz? Hem çekelim hem de şarj edelim. Telefonumuz yola çıkacağız arkadaşlar. Bekledik bekledik, 3 gündür buradayız, tamam mı? 3. günün sabaha gideceğiz.
Tam çıkacağı gün.
He, tam çıkacağımız gün video çekiyoruz.
Tut şunu.
O ne oğlum?
Gezdi gezdi gezdi.
Gezdi gezdi gezdi. Çalışma şimdi aklına geldi diyor ne?
Çıkarayım öne, buradan mı çekeyim?
Kanka oraya bir gireriz. <laughs> Arkadaşlar şu halimize bak. Oradan şarj alıyoruz.
Sen git aşağıda yap.
Buradan çekiyoruz. He?
Mücahit'i de buraya atacağım, burada bekle.
Kardeşim oğlum bayağı sampı büyük lan.
Şunu tutamam. Mücahit çıkmayın şarjdan kesin.
Arkadaşlar yalnız <laughs> kardeşim tut da videomuzu çekelim ya.
Şey gibi oldu. Hastalara serum tutarsın ya.
Arkadaşlar biz <laughs> kesme abi kesme.
Keseyim mi elektriğini?
Oğlum şu aşağıyı bir çekeceğim lan. Agalarım tekrardan geldik. <laughs> Biraz şarjımızı topladıktan sonra Alp Bey artık bize bir aşağısını göstersin. Alp'in zaten yemlerini biliyoruz ama bir bakalım ne var. Oğlum okunmuyor lan. Tropikal Olira. Hepsi tropikal mi yoksa kanka şey mi sadece?
Bir alvio kanka. Sera da var, Tetra da var.
Yapışkan mı yapıştırdın?
Sera da var, Tetra da var.
Ha sadece yapışkanı.
Şu Bealvio sarımsaklı olan. Şunu da aldık, koymadık da Krill. Wild, Pro Defense, Discus Grand.
Vay la.
Şu neydi? Sera Discus herhalde. Aynen. Yazmamışım onu.
He, onun tipinden belli.
Kalem bulamadım. Sera Discus. Red Micro.
Sera diskus mu?
Aynen.
Kırmızı değil siyah gözüküyor.
Nature serisine geçti. Sera kanka red rengini kullanmıyor.
He, artık rengi bıraktı mı o da? Kanka bu ara yemlerde öyle bir şey var.
Red rengi kullanmıyor.
JBL'de geçecekmiş. O da yeşile geçiyor. Değil mi kanka, var ya bunların hepsi aynı paslaşıyorlar ha. Değil mi?
Ne var? Tetra Pro kalır.
Kaç çeşit var? 2, 4, 6, 6, 6, 12. 13 çeşit yem var. Burada ne var peki?
O yedekleri kanka sığmadı.
Ha yine aynısından ama sığmamış.
Bealvio şuna eklenecek.
İşte arkadaşlar şu küpün şeyinden yaptırıyoruz. Daha ufağından yaptırıyoruz. Ama çok şık duruyor la.
Bu ideal aslında. Bu ideal aslında.
Kanki dedim ki herkesin akvaryumuna sığsın. Şimdi mesela böyle büyük akvaryum olanlar da var. Mesela küçük akvaryum olanlar da var. Bilmiyorum, o yüzden gittim ben küçüğünü yaptırdım da.
Hepsi eşit boy çıkmıyor bak, yarın şey yaparsın görüyor musun?
E kanka adam eliyle yapıyor la bunu. Sonuçta fabrikasyon değil. Hani öyle olur böyle olur.
Cengiz abime de selam olsun.
Cengiz abine de mi selamsın? Kardeşim 3 videoda kaç adama selam gönderdin?
Daha var birkaç tane daha.
Hani şöyle oluyor ya, hani yarışma programına gidiyor da adam herkes orada selam gönderiyor.
Balıklara bakayım, aldıkça selam verin.
Kanka şimdi bu balıklarda kime selam göndermek istiyorsun peki?
Diskus Aras Pet Shop.
Diskus Aras Pet Shop, ona da selam gönderdik.
İstanbul Pendik. Oo. Allah razı olsun bak, adamlar işini hakkıyla yapıyor.
Söyle bakalım neler yaptılar.
Sampı çeker mi?
He? He sampı çekecektik lan, sampı unuttuk. Samp kaynadı gitti. Kanka hatta sampa şuradan girsek daha iyi olabilir. Kanka sence bu sampın toplam maliyeti nedir?
Ben bu akvaryum samp malzemesiyle birlikte aldım da oranın maliyeti 2-3 bin liradan aşağı değil.
2-3 bin lira var değil mi? Ama arkadaşlar suya bakın bir.
Bir şey.
Oğlum yansıma da yok ha akvaryumda. O niye?
Arka fon beyaz ya, onun da etkisi var.
Kanka gerçi güneş çarpmıyor, bir şey çarpmıyor. Şöyle bir... Kanka sen de geç şöyle, sizin bir resminizi bir çekeyim.
Kapak fotoğrafı
Şöyle akvaryumu he. Kanka sen var ya nerede dur biliyor musun? Sen tam şurada dur, diskuslar burada ya. Sen akvaryumun önünde dur.
şöyle yapayım. Balıklar arasından alamıyorum.
Balıklara fısıldayan adam vay yavrum. Kendi lakabını da buldu. Oğlum bak lan hepsi bana doğru bakıyor lan, yana bakın lan, yana bakın lan. Kanka güzel çıktı ha. Vallahi güzel çıktı. Benden bu resmi istersen kardeşim tanesi 150 dolar, haberin olsun.
Tamam. Videodan keserim.
Videodan kesersin. Ah, ah kalbim.
6 ay sonra var.
Arkadaşlar sampı bir göstereyim. Abi alt sampa bakar mısınız? Altta resmen bir akvaryum var la. Kaç santim la bu? 1 metre var değil mi?
1 metre 40 abi.
1 metre 40'a 40. Millet bunun içinde balık besleyecek de şey diyor lan diyor, akvaryumu çok mu büyük aldık lan diyor. Adam öyle diyor. Halbuki burada samp var birader.
Ama her zaman yüksek hacim. Mesela orada küçük akvaryumlarım var ya.
Oğlum su çok sıcak.
30 derece 29.
30'dan fazla diyor burası.
O bozuk o derece kanka da.
Derece bozuk mu? Alp Bey'in derecesi bozuk arkadaşlar.
O dereceler bozuk ya bunlar.
O niye bozuk ki oğlum? Bozulmaz ki böyle.
Ucuz.
He?
Ucuz.
Tamam ucuz da.
Bozuk.
Bak oynuyor, hareket ediyor.
Ya şey hareket ediyor da hassasiyeti düşük.
He. Vallahi kanka.
Bu 34 gösteriyor. Bak şunu aldım en son.
Şu balon gibi olanlardan daha ileri ama ya. Bu nasıl çalışıyor peki?
Onun arkasında şurada yapıştığı yerde ısı algılayıcı var. Oradan aldım.
29,5 diyor. Bu ne gösteriyor peki?
Bu da 31 falan gösteriyor. Ha, bu dışarıdan illaki etkileniyor.
Bu da tam 31 gösteriyor.
Sordum Muhammed abi 0.5 falan etkilenebiliyor diyor. Ama doğru çıkıyor diyor. Süt ısı dereceleri var ya suya koyuyorsun.
Hı hı.
Onunla ölçmüşler. 0.5 falan yanılma payı var sadece.
Ama kanka şimdi şöyle de bir şey var mesela.
Ya bu akvaryum ya işte 29'dur ya 30'dur. Muhtemelen 30'dur. Çünkü dışarının evin içi şu an belki 22-23 derece. Akvaryum 30 derece. Oradan
Ha, onu etkiliyor diyorsun. Ama kanka şöyle büyük akvaryumlarda da mesela şöyle bir şey var. Şöyle oranın ısısı bile farklı oluyor.
ama sürekli motor devrede halinde
Ama Samp güçlü. Samp 35 var. Vallahi arkadaşlar şeyde Kazım'a da 45 watt aldık. Artık nasıl olacak bilmiyorum kanki.
Ya mesela aslında bilinen bir yanlış var. Ben şu motoru da aldım. Akvaryum.
Hı.
Bulamadım, motor kalmadı diye bunu aldım. Bu motor diyor ki 3600 litre. Ha, veriyor mudur? Bazı markalarınki vermiyor kanka mesela.
Ha vermez vermez. Bazı markalar vermez.
İlk litreden gidelim.
Her marka veremez.
Hatırlıyorsan Sunsun ta o zaman 2 metrede astronotlar falan varken 1200 litreydi.
Evet. Cikletler falan vardı.
Biz başka bir markanın 40 wattını aldık 2800 litre. Sunsun 22 watt 1200 litre, o 40 watt 2800 litreden daha iyi basıyordu.
Demek ki kardeşim biraz markaya kaçmak iyi olabiliyor.
Mesela Sunsun da çok bilinen bir marka değil de Sunsun da çok bilinen piyasada bulunuyor illaki ama ben güvenemiyorum Sunsun'un mal üstünlüğüne olduğunu.
Arkadaşlar şöyle şöyle çeviriyor diyor. He? Sunsun iyi diyorsun yani.
Hatta biz bunun testini yaptık Muhammed abiyle.
He? Nasıl?
Şey var, tüketim çeken bir cihaz var böyle prizin üstüne takıyorum.
Tamam.
Ölçeceğin cihazı da takıyorum. İşte 20 wattlık bir motor gelmiş. Bu 20 watt olursa gayet iyi bu fiyata dedi. Taktık. Şeyden de fark ediyor mesela ucuna taktığın aparattan da fark ediyor. Motorun ucunda hiçbir aparat olmasın.
12 11-12 watt falan çekiyordu. Şelale aparatını taktık. Bu düştü diye hatırlıyorum. Tam hatırlayamadım da.
Yani 20 watt dedi. Siz onu taktınız.
20 watt yazıyor motorun üstünde.
11 watt mı çıktı?
11-12 watt çekti motor.
Sen ciddi misin?
Değil. Hatta o makineden bulursam çekerim videosunu.
Bunun hakikaten bir videosunu çekelim. Yani mesela diyoruz ya biz bu verdiği değeri işte yapamıyor diye işte atıyorum 3000 litre diyor.
Video çekelim. Ayşe'yle Mahmut abiyle çekelim. Yapamıyorum.
E kanka gerçekten de 3000 litre olsa bu akvaryum kaç litre mesela?
Bu 160 65 65. Burası herhalde 700 civarındaydı. Aşağıda çarpalım.
Bir çarpmak lazım arkadaşlar da çarp bakalım kanki bir. Ya 700 litre ne demek biliyorsunuz mu arkadaşlar? Yani bu akvaryumun 7, 14, 21, 28, 35, 5 defa 6 defa neredeyse dönmesi demek.
676 litre akvaryum çıkıyor.
Kanka 3600 mü çeviriyor dediydi aşağıdaki.
Çarpı 40 çarpı 40 160 da sump çıkıyor. Artı 676. Totalde 836 litre su var burada.
836 litre sump dahil arkadaşlar.
Sump var.
Ha onu dahil eden olur etmeyen olur ama şöyle bir şey var. Sonuçta o da temizliğine dahil ama bilmiyorum. Hadi de ki 650-700 litre de. Yani dediği gibi çevirse kanki zaten 6 defa çevirse. Bir de şu da var kanka.
Ya mesela bu motoru ben kullanmam desem
Motorun zorlanması da var. O da ayrı konu. Mesela o motor
illa gideceğim. Şimdi motoru şuraya takarsın basar. De benim altına.
aşağıya koyarsın ayrı basar.
Bak ne akvaryum 65 santim. 65'te buraya koy. Hadi 60 koy. 120-130 santimden aşağı basmıyor.
Değil mi? Bir de yukarıya basıyor yani.
Basıyor.
Yukarıya gidecek arkadaşlar. Ondan sonra da bir de bu tarafa doğru itirecek.
Bu motor güçlü değil mesela.
Yani
Cikletteyken bunu kullanıyordum. Pervane kırıldı. Şimdi kullanmıyorum da diskusa bu olmuyor mesela.
he.
Çok fazla akıntıyı sevmediği için hayvan gezmiyor.
Savuruyor diyor ne?
Hani kökün araya saklansın.
Hacı bu şeyi nereden buldun lan? Bu kökü nereden buldun?
Ankara'dan aldım.
Kavaktan mı aldın?
Reklama kaçmayasın istiyorsan.
He?
Ankara'dan aldım.
Ankara'dan mı aldın? Kardeşim o zaman bizden almış ya. Oğlum <laughs> benden nasıl alsın oğlum?
Ya.
Ben bu kadar büyük kök yok. Ne kökü bu?
Black Flame diye geçiyor.
Black Framewood. Bu ne la? Oğlum bunu peki nasıl getirdin? Arabaya nasıl sığdı?
Çok bir şey değil ama 1,5 metre var.
1,5 metre.
2 metreye arabaya sığdı bak.
Vay kardeşim araba ama var ya tam akvaryumcu arabası, tam pet shopçu arabası sığıyor.
Geçen sene düşündüm biliyor musun? Arabayı değişecektim ben. Golf falan bakıyordum. Bu sene evi taşınca dedim arabayı iyi ki değişmedim.
Değil mi?
Akvaryumları tek tek attık geldik. Bunu bile benim arabayla getirdim.
Kanka diğer türlü zor. Bunu sen arabayla mı getirdiniz?
Bagaj açık geldik. Sampın altta şeyler var.
Masayı aldın, masayı ayrı götürdün, akvaryumu ayrı götürdün.
Şurada boru girişleri var ya.
He he.
Tam sıfıra koyamıyoruz. Mecbur benim arabayla getirdik. Mobilyacının arabası var Mustafa abinin. Onunla getirdik. Mobilyayı falan. Suları da taşıdık biz bu akvaryumları hepsini. Bunu şuraya kadar suyunu aldık.
Oğlum kolay. Hadi be. E nasıl kalktı bu akvaryum? Bu oraya indirsen 350 litre yapacak.
Yok. Getirdik yani. Yok bu kadar suyunu aldık. 200 litreye yakın taşıdık üstünü tamamladık.
Tamam. Vay anasını.
Su yoktu akvaryum. Kum da yoktu, su da yoktu.
Masayla birlikte getirmedin değil mi aynı anda? Masayı ayrı getirdin, akvaryumu ayrı getirdin.
Sump ayrı, mobilya ayrı, akvaryum ayrı.
Ha bu akvaryum için 3 defa gittin geldin yani.
Yok iki araba geldik. İşte akvaryum benim arabaya koyduk.
Tamam.
Alt diğer malzemeleri de kamyonete koyduk.
Masa ve sump da kamyonetle geldi.
En son bunu taşıdık arabayla.
Düşün yani arkadaşlar bu 1.80 miydi?
1.60.
1.60 akvaryum arabayla gelmiş. Hakikaten arabamız kardeşim şey gibi ya. Böyle hobici arabası ya değil mi? Nakliye arabası kardeşim. Vay be.
Bilenler bilir.
İnce detay algılasınlar.
Albino melek. Yani melek de normal değil. Kanka bu diskuslar çok güzel ama ya. Bunu ya alacaksan İtalyan alacaksın ya da almayacaksın.
Onu anlatıyordum. Ben bu balıkları Bursa'daydık tatilde arkadaşlarla. İstanbul'a ithalat geldi. 2 gün oldu kanka.
Tamam.
Gittim hani alırım diye. Dedi ki balığı seçersin, akvaryuma ayırırım. 3-4 gün sonra yollarım. Karantina süresini tamamlaması gerekiyor dedi. Orada bayağı bir gönlümü fethetti yani.
Yani hemen göndermedi.
Yani pet shopçu tamam kardeşim al götür de diyebilir.
Hemen şutlamadı diyor ne. Başkası olsaydı parayı aldı, hadi götür kardeşim.
Tabii canım.
Belki devrilecek, belki devrilmeyecek. Adam o riski kendisi göze aldı.
Ha, benim için de mantıklı oldu. Çünkü 24 tane balık aldık. 20 bin lira civarında para verdik biz mesela.
20.000 TL.
20 bin lira.
Arkadaşlar 20.000 TL. Kanka o zaman sana can alıcı soruyu sorayım mı? Can alıcı soru.
Bilmiyorum.
Sence o soru ne olabilir?
Ne oldu?
Ne sorabilirim?
Değdi mi acaba?
He?
Değdi mi 20 bin liraya mı diyeceğim?
O da bir güzel bir soru. Onu da soralım. İkincisi kanka, he?
Kendi kendimize soru soruyoruz yani.
Kendi kendimize soru üretiyoruz. He? Kanka bu akvaryum şimdi sıfır olsaydı, tamam mı? Her şey dahil. Bu akvaryum sıfır olsaydı ne tutardı kanki? Şöyle bir bak, ben uzaklaştırıyorum.
Yani 50 bin falan tutar kanka.
Sen de şurada dur kanki. Orada durarak anlat. Bu akvaryum sıfır olsaydı her şeyle birlikte kanka.
Balıklarla birlikte mi?
Her şeyle.
Şu boyda bu arada minimum 50-60 bin liradan aşağı kurulmaz.
Bu akvaryuma kaç lira yazacağız? 50-60 bin lira.
Çünkü cam çok para kanka, cam.
Değil mi? Kanka akvaryumun şöyle söyleyeyim sana, normal klasikleri 1000 lira, 1 metreleri 15 bin lira civarında, o da alt samp falan yok, samp yok bir kere direkt, bu samplı. Kanka şöyle bir poz ver, bu videonun kapağına 60 bin liralık akvaryum diye yazacağım kanka.
Bağırağını çağırayım Hani ne diyordu?
He?
Bili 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 bili.
He gel bili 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 yapıyor Kazım.
Gel kıs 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 kıs.
Gel diskus diskus. <laughs> Arkadaşlar 60 bin liralık akvaryumu da görmüş oldunuz.
Geçer de bile belki kanka, sana bağlı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen az söyledin. Niye dersen bak sen şunları bak Eheim ısıtıcı zaten kanka 1250, tamam mı?
Ya bak gel mesela Eheim var. Isıtıcısı Eheim. İki tane var.
Motorla birlikte 2500 TL.
Farklı bu. Senin şeyden değil.
Benim getirdiğimden değil mi?
Bu sampın içinde kulede.
Ha iki tane mi var şu anda ısıtıcı?
İki tane ısıtıcı var çalışıyor.
E kanka iki tane ısıtıcı o zaman ne yapıyor? 2,5 lira. Motorla birlikte 3,5 lira desen.
Yok, bu 2000 lira falan kanka bu ısıtıcı. Çünkü şey termokontrol olan değil.
Tanesi mi 2000 lira?
Eheim'in kalibrasyonsuz olan aşağı yukarı.
E kanka o zaman filtre sistemi zaten 10 bin lirayı buldu o zaman. E bu balıklar da aldığında küçüklerde bu balıklar da büyüdü.
Onlar 2 ay oldu işte. Eylül'ün ikisine geldi balıklar bana. Şundan da küçüktü hepsi geldiğinde. En küçükleri bu herhalde de.
Vay be. Tanesi neredeyse 1000 lira. Neredeyse.
O zaman 850'den almıştım ben de.
Gerçi o zaman öyleydi. Şimdi yine 1000 lira. Arkadaşlar balığın şeyine baksanıza, parlıyor maşallah ya. İşte ama burada da ne olacak? Arka fon beyaz olacak. Siyah olursa balık renk değiştiriyor.
Hmm.
Değişik triplere giriyor.
Bu bazıları pigment at mesela. Şunlarda pigment sorunu olmuyor.
Pigment atıyor.
Şunlarda bir tık oluyor.
Bak kanka bunun rengi açıldı mı?
Var hatta. Bak burnunun üstüne bak, pigmentler başladı. Onda da strese giriyor işte.
He, kanka o ne sitesi giriyor şimdi? Bir de bunun arka tarafı kanka beyazladı mı?
İşte 2-3 gündür düzensiz şey yapıyoruz ya, lamba yanıyor kapanıyor. Bunlar biraz şey seviyor. Düzeni seviyor hayvanlar. İşte
Düzeni seviyor. Sen bunu ama kendi doğal ortamını gördün mü? Bataklıkla.
ya batak ya ben öyle de
Bataklık, bataklık. Çamurda balık gözükmüyor ama tabak kadar çıkıyor şöyle.
Ama işte şey bakteri şey gölde hayvan. Doğal ortamında yani.
Değil mi? Biz de burada istediği kadar cam gibi yap suyu.
Şimdi git bir doğada aslan gör, bir de şey hayvan bahçesinde gör.
Değil mi? Yarı yarıya boyut farkı var belki de. Kanka bu şu boyut renk şeyini ne diyeceğim peki?
O şey yapıyor ya balık 2-3 gündür çok hepsi aynı zaten.
O renk atıyor mu kanka yoksa renk geri geliyor mu? Hani stres gibi mi?
Stres gibi 2-3 gündür lamba çok fazla yandı ya.
Ha, lambanın yanmaması mı lazım?
Pigment atmaya başladı. İşte düzeni seviyor balık. Mesela sabah 8'de yaktın, akşam 5'te kapattıysan sürekli öyle olmasını istiyor.
Peki söyle bana kanka, burada en sevdiğin renk hangisi?
Bu da en sevdiğim renk. Ama şunu çok beğenerek almıştım. Balığı tuttum.
He, kırmızılı olan mı?
Arkadaki beyaz var ya.
He.
Tam net türünü hatırlamıyorum da. Onu severek aldık. Kovaya attık, balık karardı. Toparlar dedik. Biraz toparladı da. O bayağı hoşuma gitmişti. Şunlar çok güzel.
Kanka.
Bunlarda da iki şey varmış. Ben tam bilemiyordum. Olsa bak beyaz kafalı, sarı kafalı.
He. Valla kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Red Fury diye geçiyor.
Mavi favori.
Maviler favorim.
Bak mavi favori.
Şu
Mavi parlıyor bildiğin, tamam mı? Tüm maviler 10 numara.
genel manada herkesin söylediği.
Ondan sonra mavi kendini belli ediyor. Kanka bir de şu çizgili desenler var ya.
O leopar mavi.
Nokta hatasız la. Ya nokta hatasız, ne bileyim ne renk solması var ne pigmentte sıkıntı var.
Onlar biraz daha basit kaçışıyorlar kanka.
Aa şu da güzel kanka, görüyor musun?
Onların içinde bile iki tür var bak.
Daha kolay değil mi kanki?
Şu ince desenli var, büyük desenli.
Küçük desenli, büyük desenli. Oğlum ne desen var la balıkta?
Bakalım Muhammed abi de 20 tane LSS almayı düşünüyorum da.
O da var ya kendini gösterdi abi, esnedi. 20 tane buraya mı? Bu boyutlarda mı gelecek yoksa?
Yok atamam. Diskus'un da şeyi sıkıntısı şu, bakteri sıfırlaman lazım. Bakteri patlıyor. Mesela ben bu balığı İstanbul'dan getirdim ya.
Tamam.
Kayseri'den bir tane diskus getireyim. Diğer balıklarda sorun olmayacağını söylediler de bakteri patlıyor hep söylüyor.
Allah.
Diskusun üstünde taşıdığı için bakteri varmış.
Ne yapacağım? Metilen mi çakacaksın o zaman?
Ondan dolayı patladı.
Tamam.
Hani ihtimal var tabii.
E sıfırlamak için metilen mi atacaksın yani?
Ben önceki diskus zamanında da Çetin abiden de getirdim attım. Bir sorun yaşamadım.
Tamam.
Sıfırlamak için bu Sera'nın Baktopu tablet var ya.
Tamam.
Ondan kullanmam gerekiyor.
Vay anasını.
Ki onun da tanesi şu an 75-80 lira.
E balıktan daha ucuz.
Ucuz ama 50 litre bir tane atıyor. 800 küsür litre 809. 16 tane alacağım.
Yani bir tane bir diskus parası kanka. Selamünaleyküm, bir diskus parası.
Evet. Ama diskusta şu da var. Onlar küçük şöyle 1 liradan biraz daha büyükler. Büyük balın yanında büyüyemiyor diskus yavrular. Çünkü onlar yemi topluyor.
E nasıl olacak?
Arkada boylandırıcılar da.
Ha, arkada boylandıracağım, bunların yanına şut diyeceksin yani.
Ya mesela bunlarda da zaten bu akvaryuma bu kadar diskus takılıyor. 23 tane var şu an burada.
Kanka akvaryuma ben sana bir şey fazla diyorsun da akvaryumda kök dekor da çok.
Örnek veriyorum. Şu. Dekor çok da şey olarak düşün mesela. Bunlardan örnek veriyorum. Şu hoşuma gitmedi çıkaracağım. Şu hoşuma gitmedi çıkaracağım. O gitmedi çıkaracağım. 12 tane falan bırakmayı düşünüyorum.
He. 12 tane. Kanka ben olsam şu gider.
Ya balık başı 50 litreden.
Kanka şu gider. Şu senin dediğin siyah bak pigmentleşmiş.
Onu bilemiyorum. Ha bu büyüyünce belki ondan daha güzel olacak.
Arka taraf renk salmış ya.
Ya örnek veriyorum canı sıkkın, keyfin yok. Ne yapacaksın?
Yunus gibi aynı. Yunus ciklet değil ya. Bir bakıyorsun çok güzel. Ama kanka mavi kendini belli ediyor la. Mavinin açık renklisi değil.
Dana göre atalım getireyim de dana göre.
Hadi atalım.
Benim için şu damarlı dayı. Damarlı Şu beyaz var ya bak gidiyor.
Damarlı hangisi daha güzel? Şu mu?
Evet.
Şu.
Evet.
Kanka ben de şunlara düştüm ya.
Bana kedi nasıl hoşuma gitti Mücahit, eve alasım geldi Allah çarpsın ha. Sen Evet.
Kazım Bey ve kedisi kardeşim. Pablo Escobar gibi görüyorsun ya.
Evet.
Vay yavrum vay. Pablo Escobar. Vallahi arkadaşlar ben şu şeyi beğendim ya. Ben şu çizgililerden yanayım ya. Getir bakalım. Ver malı kardeşim.
Allah. Yin mi?
Bir lokma alırım kardeşim. Bir lokma alırım.
Ha.
Ne var içinde bunun şimdi?
Dana yüreği var.
Başka bir şey yapmadın mı?
Hazır aldım orada arada.
Yeşillik ve...
Ben kendim yapmam.
Niye kendin yapmadın lan?
Balıklar aldık o sıra vakit yoktu. Aldığım adama rica ettim.
Oğlum balıklara bak, yam yam gibiler lan.
Cama mı yapışıyor?
Yok la.
Kapağı kapatsana Kazım elimi lambacı. Benim kolumu da verdi balık.
Nereye gidiyorsun?
Bastırayım mı? Şş.
Bak.
Aa, agamıza bugün de bir zulüm.
Aa, hep tüy döktü.
Niye korktunuz gençler ya? Arkadaşlar malın iyisini yiyorlar ya. Yapışır mı?
Yapıştırıyorlar da deneyim ya. Tablet yeması.
Kardeşim ucuz yollu tablet yemi keşfetmişsin. Aha artık bu saatten sonra tablet yem satamayacağız. <laughs> Aha naneyi burayı kes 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 burayı.
Mücahit'in
Oğlum et sonuçta yapışır ya. Mantıklı.
Sana bir dana sote yapayım.
Dana sote. Bir tık tık ses geliyor ama o balıklardan mı geliyor, camdan mı geliyor?
Dana gel.
Cama vuruyorlar.
Arkadaşlar sesi alıyorsunuz mu?
Aha kopardılar vallahi.
Yam yam gibiler lan. Yalnız var ya bayağı bir resim çektim ha.
Fotoğraf ücretli kardeşim, çok fazla çekmiyorum.
<laughs> Bana rahatsız oluyor.
Balıkların parasını çıkarmıyor.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buna sadece bunlardan ver lan.
Abi o suyu bozuyor işte, ben akşam suda içmem lazım.
Bunu verdin diye mi?
Dana göre suyu bozuyor. Normalde şey kumsuz atlar besliyor.
Oğlum az önce şey gibiydiler, sen söyle. Elit elit geziyorlardı. Kokoş kokoş geziyorlardı.
Ha.
Şimdi şey gibi olmadı mı kanka hani?
İtin önüne kemik atmış gibi.
He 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 aynı onun gibi oldu. Hani böyle bir yardım yaparlar da insanlar üst üste hurra böyle.
Yağmalama.
Kanka şu anda öyle oldu. Az önceki elitliklerin hepsi gitti la.
Ucuzluk var. Ucuzluk var. Kampanya yaptı.
Kampanya yaptık. Gratis'te kampanya var. Ondan sonra kızlar. Şu anda izleyen kızlar like.
Geziyorlar orada.
<laughs> He?
Koparmışlar bak kemer parçayı.
Bitki ya. Şu toprak yerine söküyor kanka. Bunları da sevmedim uyuyor.
Arkadaşlar içinden geçtiler la.
Bunları da aynı yerden aldım marka ikisini. Tam ne türünü bilmiyor.
Kanka onlar gelmedi ha. Yeme vurmadılar.
Şunlar yine Murat abinin balıklar. Bunlar da yumurtladı burada köşeye de mantarlaştı orada. Ya yüksek sıcaklıktan diye takmadım.
Kanka metilen lazım, bir şey lazım. İyi pişmiş lan. Arkadaşlar artık kaçıyoruz ufaktan. Allah'a emanet olun.
Aç karnına video çekiyor adam.
Görüşmek üzere.
Daha kahvaltı yapmadı.
Vallahi ya aç karnına daha kahvaltımızı etmedik.
Saat kaç?
Saat kaç kanki? Saat 11:40 geçiyor. 3. video bitti. Buraya gelmişken dedim ki bir videomuz olsun. Agalarım kendinize iyi bakın.
İlk videonun ardından Mücahit bir kahvaltı ısmarlar.
<laughs> Allah'a emanet olun.
Ismarlarsın kardeşim.
Ah kardeşim tam kahvaltı ısmarlayacaktım.
Ismarlıyor mu lan?
<laughs> Tam kahvaltı ısmarlayacaktım. Ankara'ya gideceğimiz aklıma geldi.
Sen bilirsin balıkların.
Acilen Ankara'ya gitmemiz lazım.
Tamam, Mücahit'in balıklar paketlenecek. Sarı Prenses aldı buradan.
Avanos'a gideceğim. Oradan küp alacağım.
Tüpüm bitmiş kardeşim ya.
Testi alacağım. Tüpün mü bitmiş?
He ya.
Kardeşim bizi dolandırıyorsunuz.
Poşette kalmamış.
Bakın arkadaşlar ben size şöyle anlatayım. Ben o zamanlar burada şey vermeyeceğim ama bir pet shop'a gidiyordum, 15-20 liraya bana hava basıyordu kanka. Oğlum halbuki tüpün belki o zamanlar fiyatı 10 TL yoktu. Adam bir tüpü 10 TL'ye dolduruyormuş.
Biz alalı kaç sene oldu lan?
Bize kardeşim bir poşeti 15 lira 20 lira para alıyordu. Sana da buradan saygılar olsun.
Geçen sene de oldu. Benim tüpüm 5 litrelik. 115 lira doldurdum 5 litre tüpü.
Bir şey değil ki.
Tüpü de 400 aldık ikincide.
İşte agalarım kaçıyoruz ya. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Benim çekim.
<laughs> He.